Evet, ikinci part. Video çok uzun oldu, o yüzden part part yayınlayacağım. Yani e, video çok uzun olacaktı eğer direkt hep tek part halinde yayınlasaydım. Yani bir kırk dakika falan olurdu. Siz de o kadar izlemeye dayanamazdınız. O yüzden böyle yirmi dakikasını ilk bölümde, yirmi dakikasında bu bölümde. Kim kabul? Shiny çıkıyormuş bile. Çıkmadı. Rowlet. Yok, o da Shiny çıkmadı oğlum. Shiny avına çıktım ben son zamanlarda ya. Shiny olmayan Pokemon'ları genelde yakalamıyorum. Aa, Pikachu. Bu ne? Kasım. Ay ben Sinister'ın sesine baya benzer bir ses yapabiliyor muyum ya? Yani şu anda sesim kısık olduğu için ses gidiyor. Öyle yapmaya çalıştım da bak. Sesimi inceltmem gerekiyor. Daha kısık sesle konuşmam gerekiyor. Kısık sesle konuşunca da biraz duyulmuyorum bak. Şimdi kısık sesle konuşacağım. Vallahi az önce konuştum. Hatta dur facecam de göstereyim. Facecam'ı açıp göstereyim bak. Sesimi duydunuz mu? Duyamazsınız. Neden? Sesim kısık. Hata. Ee, akımlar da inşallah güzel bir akım, akım bulurum da dalarım direkt. Bilmiyorum. Tediyorsa mı? Tediyorsa mı? Tediyorsa tamamdır. Tediyorsa sakın kaçma bak. Bak Tediyorsa kaçarsan yemin kaçsaydı yemin ediyorum ağız burun dalardı. Yakındaki bir Pokédex müsabakasına birinci sıra. Hadi bakayım. Bugün bitiyor öğleden sonra sekiz. Yani saat yirmi sıfır sıfırda bitiyor. Yalnız Chestnut'ın sesini sanki sanki bir tane kedi mırlamasını sını yavaşlatıp yavaşlatıp koymuşlar gibi değil mi ya? Oha. dokuz yüz kırk iki. Peki bir dakika. Bir bakmam lazım.
Ha Çınar. Şimdi bakalım kaç poke para var lan? kırk poke param var. <laughs> Fakirim. O ne lan? Aa. Şanslıyım. Bu parkta da biraz biraz Pokemon. Aha. Aha akın. Akın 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 akın. Ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor. O ne lan? Kaç yıldız akın lan bu? Ulan keşke az, <laughs> az önce birinci partta Giratina'ya dalacağıma gidip bedava akın biletini ona da alsaydım ya. Param da yok. Akın bileti de alamıyorum. Akın bileti boşa gitti. Yine Pikachu. Oğlum her yerde de Pikachu. Hı. Her yerde de Pikachu var, Allah Allah. Akında da Pikachu var. Oğlum şu İlbesi biraz besleyin. Kofinim de yok. Al, altın naz meyvesi. <laughs> Fibes'e de altın naz meyvesi veren ilk insan falandır galiba. Hmm. yirmi kilometre yüzden.
Yakın görüntüsünü almalıyım. Bakarsa yemin ediyorum uçuyor. Al. Bekle. Şimdi hemen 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 hemen. Allah. Evet. Sakın kaçma. Yemin ederim seni döverim. Yemin ederim ırkını yok ederim seni. Gelirim babam Noibat biliyorum. Yes. Shiny Noibat var. dört yüz çekeriz. Şarkı döndüreyim ben. Ki belki bakarsın. Bakarsın akım bileti verir. Allah kahretsin. Takım bonusunu. O ne? Ne? Ha, patlat. Peki ben Noibat'ı Noibat'ı Evet. Varış noktamıza geldik. Spor kartı. Oha o ne? Dur oğlum çekil. Kocaman oğlum kaç metresin lan? Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye.